Selamünaleyküm. Kıymetli arıcılar. Geçen hafta 5-6 çıtalık bir oğlumuz çıktı. Bu oğlumuza kütüğümüzü koyduk. Şöyle. Bakalım ne durumda. Yani 5 çıta bir de kütük katı dolduruyor. Bakalım ne yapmış kütüğümüze. Oo maşallah maşallah. Birinci sırayı bitirmiş. İkinciye başlamış. Şu da şöyle. Evet, şöyle görüldüğü üzere birinci sırayı maşallah bitirmiş. İnşallah bu sene kütüklerde bir arımız kata gelirse bu kütüğü kata alacağız. Izgarayı koyup atılan yavruları söktüreceğiz. Kütük balı üretmeye çalışacağız.